Getirelim bir de herif bağlam, oğlan götürecek, torun götürecek.
Yani zamanda var, zamanda var.
Zaman var mı?
Zamanda verdi.
Dur kız, açma kızım.
Yemek nasıldı? Yemek nasıl?
Yemek nasıldı ya?
Bu çiçek vermiyor. Bu çiçek, bu çiçek, bu çiçek.
Yemek nasıldı? O çiçek olmaz.
Olmaz. Niye verdi?
O çiçeğe ben 100 lira para verdim.
Aa, hepsi para, hepsi para.
Bir 100 lira.
Ya ne yaparım?
Nasıldı bir yemek nasıldı ben boş.
Yemek güzel.
Künefe nasıldı?
Aa, nasıl güzel, çok güzel.
O künefe özel geldiydi bu.
Güzel, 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 valla güzel.
Bir daha gelmeyeceksin sen.
Tatlı güzel, hepsi güzel.
Haftaya bir daha gelmeyeceksin.
Yo artık sen zor.
Balık güzel. Zamanda zamanda çocuklar hepsi Almanya gidecek.
Dur kızım onu kırma içi bu. He?
Zamanda gelecek, buraya oturur.
Zaman geldi ki 10 gün sonra bir daha gel bakalım.
Ya kurun var, kurun var.
Sizin orada çok diyorlar.
Çok var, çocuklar hepsi Almanya.
Yo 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 diyor Gölyazı'da korona çok. Sen dedin burada çok.
Ya öyle.
Korniya'da çok diyorlar.
Daha Kur'an bura çok. Hepsi öldü.
Sizin orada 20 kişi öldü, burada 10 kişi öldü.
Vallahi bilmiyorum daha bu çok.
Ne bilmiyorum, mezarlar kim aldı?
Bu çok daha bu çok.
He?
Daha bu çok. Bu eskide var.
Yo yo yo, hiç ben bilmem, ben burada hiç yok.
Vallahi bilmiyorum.
Dün daha bizim halanın kocası öldü yalnız 4 gün önce bak.
Tamam tamam da güle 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 güle.
Benim halanın kocası öldü 4 gün önce.
Güle güle. Vallahi güle güle güle.
Vallahi gitti. Gitti.
Güle güle.